Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı en düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olduğunu açıkladı. Ayrıntıları alacağız. A Haber ekibinden Murat Sekban'a dönelim hemen. Murat, söz sende.
Açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi Banuel ve en düşük S S K Bağkur emekli aylığının on iki bin beş yüz liradan on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseldiğini duyurdu Çalışma Bakanı. Bu artışla birlikte yüzde on beş virgül yetmiş beşlik bir artışın gerçekleştiğini söyledi ki bu da zaten altı aylık tüfe oranlarına e, denk geliyordu. üç Ocak itibariyle bu rakamlar açıklanmıştı. Bir de e, açıklama yaptı Çalışma Bakanı. Hükümet olarak her zaman emeklilerin yanındayız dedi. Enflasyonla mücadeleye de ayrı bir parantez açtı. Şu ifadeleri kullandı. Enflasyonun kontrol altına alınmasıyla birlikte piyasada bir rahatlama, fiyat istikrarında bir denge ve vatandaşlarımızın cebinde doğrudan bir iyileşme sağlanmaktadır. Böylece aylıklara yapılan artışlar daha anlamlı hale gelmektedir dedi. Ayrıca e, hükümet olarak da temel hedeflerinin enflasyonda kalıcı düşüş sağlayarak emekli ve emekçinin refahını kalıcı hale getirmek olduğunun da altını çizdi. E, bir kez daha ifade edelim. En düşük S S K ve Bağkur emekli aylığı yüzde on beş virgül yetmiş beş oranında arttı ve on iki bin beş yüz liradan on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseldi. Bu rakamın uygulanabilmesi için bir yasal düzenleme gerekiyor. Bunun için de meclise gelmesi beklenen torba yasa teklifinde bu da eklenecek. Kabul edilmesinin ardından da yürürlüğe girecek Banuel.
Murat, çok teşekkürler. Evet, bu sıcak başlığı değerlendireceğiz. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Emin Yılmaz yayın konuğumuz. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Banu El, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Bir değerlendirme alalım sizden. E, zaten bekleniyordu. on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oldu en düşük emekli aylığı. Buyurun.
Evet, sizlerin de bildiği gibi emeklilerimize yılda iki defa zam yapılıyor. Biri Ocak'ta, diğeri Temmuz'da. Burada enflasyon TÜFE verisi üzerinden yasal prosedür olaraktan yazılmış durumda. Ha, bununla e, alakalı özellikle e, en alt seviyede bulunan S S K Bağkur emeklileriyle ilgili toplamda üç milyon yedi yüz on iki bin e, emeklinin maaşına sıfır zam riski vardı. Buradaki sıfır zam riskine bakıldığı takdirde ise taban aylığın on bin liradan on iki bin beş yüz liraya geldiği dönemde aynı riskle karşı karşıyaydı yine e, emeklilerimiz. Orada da toplamda üç milyon sekiz yüz bin e, emekliyi kapsıyordu. E, o dönemde de kabaca sekiz bin lira e, ve altında bulunan taban aylıklarda yine sıfır zam riskinden dolayı yasal prosedür e, olaraktan yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç e, açıklanmıştı. on bin liranın yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçü kabaca on iki bin dört yüz yetmiş üç, devamında da yuvarlamayla on iki bin beş yüz liraya gelmişti. Ha, geldiğimiz noktada aynı riskin tekrardan devam ettiğini gözlemleyebiliyoruz. Burada da rakamsal boyutta on bin yedi yüz doksan dokuz lira altında bulunan ek ödeme dahil S S K Bağkur emeklisinin yine sıfır zam riski vardı. E, hükümet kanadının e, gerek e, Cumhurbaşkanı gerekse bakanlar vasıtasıyla buraya bir iyileştirme yapılmasıyla ilgili dönem içerisinde ipuçlarını almıştık zaten. Geldiğimiz noktada ise e, bugün e, işte dakikalar öncesinde e, açıklama geldi. Sayın Bakan vasıtasıyla buradaki on iki bin beş yüz liranın yüzde on beş nokta yetmiş beş üzerinden e, on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseldiğini söyleyebiliriz. Özellikle burada e, üç milyon yedi yüz on iki bin emekli e, genelde alt tabanda kalan S S K Bağkur emeklisi. Memur emeklileri burada rakamsal boyutta on dört bin altı yüz doksan dört liraya, e, özür dilerim, on dokuz bin altı yüz on beş liraya yüzde on bir nokta elli dörtte gelmişti. E, burada üç milyon yedi yüz on iki bin e, kişinin içerisinde büyük bir e, kısmının dul ve yetim olduğunu söyleyebiliriz. Ha, onların bir önceki dönemle şu anki dönem arasında ben yayın öncesinde bir hesaplama yaptım. E, burada dul yetim dediğimiz e, kişinin e, eşi veya anne babası vefat ettiği zaman sosyal güvenlik hukukuna göre arkada kalanlara biz dul yetim diyoruz. Onların maaşları ile ilgili eğer eş e, hiç çalışmıyor ise e, arkada da çocuk yoksa yüzde yetmiş beşlik kıstası alınıyor.
Hı hı hı.
E, dosya bazında değerlendiriliyor bu. Oradaki rakamda bir önceki dönemde dokuz bin üç yüz yetmiş beş liradan on bin sekiz yüz elli bir liraya yükseltildi. Eğer eş çalışıyorsa orada yüzde ellilik kıstas e, veriliyor. Oradaki rakam da altı bin iki yüz elli liradan yedi bin iki yüz otuz dört lira elli kuruşa. Ha, çocuklarla ilgili yüzde yirmi beş, yani yetimlerle alakalı yüzde yirmi beşlik kıstas var. Oradaki rakam da üç bin yüz yirmi beş liradan üç bin altı yüz on yedi liraya. Ha, yine yasal prosedürde bir eş arkada iki çocuk veya üstü üç veya dört çocuk olduğu zaman oradaki maaşın tamamının bağlanacağını söyleyebiliriz. Ha, burada söylemiş olduğumuz rakamların hepsi en düşük taban aylık kıstasıyla ilgili. En yüksek rakama bakıldığı zaman emekli maaşlarında bugün e, kabaca yetmiş ya da seksen bin lirayı görebiliyoruz Banu Er.
Peki, peki. Emin Bey, çok teşekkür ediyoruz bizleri ve izleyicilerimizi bilgilendirdiğiniz için. Kolaylıklar dileriz size.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler, sağ olun.
Başarılar dilerim.